Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ramazan'ın bugün beşinci günü. Hadi kalk dedim, bir vlog çek. Nasıl geçiyor? Ee, güzel geçiyor. Geçen Ramazan çalışıyordum. Ee, bu sene evdeyim. O yüzden çok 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 rahat, kıyaslanamaz bile. Hiç anlamadım. İşte e, kendime göre bir program yaptım. Kitap okuma saati. Hatimlere katılıyorum. Kur'an-ı Kerim okuma saati. İzmir'e taşındım aniden. Buraları geziyorum bazen küçük küçük. Oruçlu olduğum için çok fazla zorlamadım kendimi. Ramazan'dan sonra artık İzmir'de keşfederiz. Aniden buraya taşınmamız gerekti. Eşyalı bir artı bir ev. Geçen hafta taşındım. dört, üç dört gün e, temizlik sürdü. Biz temiz teslim edilecek biliyorduk. Maalesef e, ev sahibi parayı alınca temiz teslim etmekten vazgeçti. E, burada sanırım iki tane kedi yaşıyormuş. Kedileri çok severim. Fakat çok tüy dökmüşler koltuklara, e, her yere, duvarlara bile kedinin tüyleri yapışmış. Yani beni çok çok fazla yordu. Hmm, onun haricinde e, aslında aklıma hani kirli olabileceği aklıma geldiği için hep yeni ev bakmıştım. İki senelik bir ev bulduğum halde başıma bunlar geldi. Allah'tan bir on yirmi senelik bir ev tutmamışım. Üç gün temizlikle uğraştım. O şekilde tebdili mekanda ferahlık vardır. Gerçekten de bir ferahlık geldi. <laughs> Belki de Ramazan'dan dolayıdır. Böyle içimde bir huzur var. Ee, İstanbul biraz beni boğmuştu. O kalabalığı, trafik, insanlar. Burada biraz sessiz ve sakin, e, sakinlik iyi gelecek diye düşünüyorum. Bir sene kadar buradayım. Burada olabilirim. Kısmet. Tabii ki de kader, takdir ilahi. Ne olacak, ne bitecek bilemeyiz. <laughs> Kul plan yaparken kader gülermiş. O yüzden benim planım bir sene diyelim. Ya bu arada şu çiçeğimin güzelliğine bakar mısınız? Ya bu ne tatlılıktır. Ee, bunun adı Areca palmiyesi. Bazen böyle küçük küçük yaprakları kuruyor ama çok üzülüyorum. İnşallah kaybetmeyiz. Ee, taşınma esnasında biraz ihmal ettim. Sağlıkta problemlerim vardı. Bir süre ihmal ettim seni. Ama üzülme, tamam mı? Geçecek. Bak bayağı. Hatta bu temizlemiş halim. Yani kuru yapraklarını temizlemiştim. Birkaç gün önce demek ki tekrar kurumaya başladı. İçlerinde kuruları var. Ama bu öyle bir güzel bir çiçek ki. Öyle bir... Aa, yeni yaprağı da çıkmış buradan. Demek ki çok iyisin. Güneşten de yanmış olabilir. Burada perde yok ne yazık ki. Kepenkler var. Ama o sorunu çözeceğiz. Perdesiz olmaz diye düşünüyorum.
O şekilde. Şimdi bir kargom var. İade yapacağım. P T T'ye onu götüreceğim. Arkadaşlar kahve makinesi önerileriniz varsa alabilir miyim? Çünkü ben bir kahve makinesi aldım. Ee, markasını söylemeyeyim, belki makinede bir problem vardır genel anlamda. Ee, genel anlamda belki o kahve makinesinde problem yoktur. Az köpük yaptı ve ben e, sütlü kahve de sevdiğim için sütlü kahve makinesi almıştım. Sütlü kahvelerde soğuk olduğunu fark ettim. Yani çok kaynar değildi. O yüzden onu iade yapacağım. Araştırmamıştım. Bu sefer biraz daha araştırayım. Sizin de önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. O şekilde. O zaman e, makinede çamaşır var. Onları asayım. Çıkalım.
Yoruldum. İstanbul nasıl bilmiyorum ama geçen hafta İstanbul'daydım. İzmir çok sıcak. Şimdiden bu kadar sıcaksa yazı düşünemiyorum. Neler aldım? Hmm, aldıklarım pancar. Pancar salatası yapacağım. Çok güzel oluyor. Kargomu da verdim bu arada. Şehriye almışım. Kırmızı soğan. İki tane limon almışım. Ve pırasa. Roka çok severim. Üstüne limon, tuz, sarımsak ve salatalık. Bugün cacık yapacağım.